C boş.
Kal orada.
B yönü var. C giriyor.
Gel C dön, C döndü.
Duman atıyorum.
Yardım lazım.
Can lazımsa söyleyin ha, fark etmeyebilirim. İki tane C long var. Ölmeyin tek tek, ölmeyin tek tek.
Vuramadım.
Gösterme gösterme. Dönüyorlar.
Vandal var mı kimsede? Var.
Spike yerleştirildi.
Öbür tarafa gitmiş kurmuş çünkü.
A.
Biliyorlar geldiğimizi, short adam var.
Yukarı çıkıyorlar.
Biri öldü. Ultim hazır.